Dağıttın
Neyla?
reis sen. Reis. Mustafa Reis.
Söyle canım. Oo, iyi puan vermiş lan.
Sen DC'den mi konuşuyorsun?
Şu an sesim iyi geliyor mu?
Donuyor ama geliyor. Donuyor ama. Ses problemin var senin ya.
Yapacak bir şey yok ya. Şimdi Discord'la uğraşamam. Başlat gelsin.
Sunucuda yankı yapıyor.
Başlat gelsin ikinci oyunumuz.
İki taraftan da geliyor. Sesini Discord'dan çıkıp oyundan mı konuşalım yoksa oyunda konuşmayıp Discord'dan mı konuşalım?
Nasıl istiyorsan.
Ben bir Discord'dan çıkayım oyundan mı konuşalım? Eğer oyundan rahatsa gerek yok.
Ben oyundan şöyle gruptan konuşuyorum. Adamlara konuşurken farklı konuşuyorum. Konuş bakayım.
Konuştum.
Güzel.
Yes.
Yapacak bir şey yok. Böyle konuşacağız ya.
<laughs> I am fine. <laughs>
Karşılaşma bulundu.
Senin harita Mustafa. Çok seversin burayı sen. Mustafa Reis.
Ne oynayayım reis burada?
Canın ne istiyorsa onu oyna reis.
Gekko amcayı oynayayım mı?
Olur.
Oğlum smoke'umuz yok.
Smoke'umuz mu yok? Smoke gerek varsa ben smoke donuyorum istersen. Ama site'ı da tutamayız, haberin olsun.
Sen Cypher al ya. Ben şey alayım, Omen alayım.
Cypher bende bağımlılık yaptı iyice ya.
İyisin dayı. Cypher'da güzel oynuyorsun ya. Daha önde görmedin mi? Yargı dağıttın heriflere.
Ya belamı çaldılar o değil de ya. 4 kişi vurduydum. 5.yi vurdurmadılar.
He, bir kere mi iki kere mi belanı çaldılar senin.
Ama olsun ya, oyunu kazanıyor sonuçta, o yeter.
Tam bir de o dert var ya. Şu oyunun kill oyunu olmadığını, takım oyunu olduğunu kimseye öğretemedim ya.
İşte yapacak bir şey yok.
Bir de şu Bornozelo'dan bir çıkaydık.
İnşallah seni çıkartacağız bugün ya.
İnşallah inşallah kardeşim.
Reyna, sen de benim gibi tükettiğin ruhların seslerini duyuyor musun?
Selamünaleyküm. Arkanı dön, kameraya el salla. Arkanı dön.
Hadi hadi hadi.
<laughs> Onu vurunca ne oluyor?
Nasıl?
Onu vurunca ne oluyor?
Kör oluyor.
Hızlı hızlı.
Buldum.
Dolduruyorum.
İşte gölgeler durmaz.
Dolduruyorum.
Gölgeler durmaz.
Kaybol.
Yakaladım.
Arka bir.
Tuzağım yok edildi.
Toprağa dön. Ortada düşman.
Bir düşman kaldı.
Dolduruyorum.
A'da biri var.
Beşli bela.
Göremeden gittiler.
Taktiğimiz belli. Önce biz onları vuracağız.
Önce biz onları vuracağız.
Herkes bir kill almış. Güzel.
Taktiğimiz belli diyor. Önce biz onları vuracağız diyor. Midden mi gidiyoruz lan?
Duruma göre bakacağız ya.
Bariyer kuruldu.
Gözlerini
Vandal aldın ya, Şerif bana at.
güle.
A'da düşman görüldü.
Şerif.
Abo.
Rakip öldürüldü. Bir düşman kaldı.
Kameram yok edildi.
Amına koyayım, arkanda vandal var, vandal. Alo. Değil o değil, salak benim.
Ya çocuk
Güzel güzel. Icık sövdü ama olsun. Sövmeden de anlamıyor kardeşim.
Teçhizat lazım.
Çocuk millete salak falan diyor ya.
Ama o da hak etti yani şimdi birader amına koyayım ya.
<laughs>
Ortada vandallar mandallar arestleri dönüyor. Herif hala elinde atlarla dolaşıyor.
Hadi hadi hadi.
Şu tarafa dikkat. Orada.
Atsana onu bir. Ama.
Bul onları Cypher. Hızlı hızlı. Hızlı hızlı.
Gölge çıkıyor.
Ultim hazır.
Gölge çıkıyor.
Göremeyeceksiniz.
Dolduruyorum. Hadi hadi hadi.
Arkaya pusmuş.
Hızlı hızlı.
Kafes tetiklendi. Yavaş.
Bir düşman kaldı.
Biri öldü.
Oğlum bugün bize gelen takımlar iyi geliyor lan.
Darma duman oldular. Ben kaçar.
Teçhizat lazım.
Aman nazar değme aman.
Aman aman töbe töbe.
Teçhizat lazım.
Töbe töbe.
<laughs> Ağzına biber sürerim tövbe tövbe.
Teşekkür ederim.
Hiç konuşmuyorlar da biliyor musun?
Hadi hadi hadi.
Sage kalkan çek Sage.
Her şeyi alın.
Hızlı hızlı.
Orada.
Bariyer kuruldu. Huzura kavuş. A'da düşman
Ne görecekler ki?
Dolduruyorum.
senin için.
Ortada biri var.
Bir düşman kaldı.
Yok ben kaçar. Ultim hazır.
Dolduruyorum.
Dolduruyorum.
Hadi hadi hadi.
Nereye kaçtı lan bu? Oğlum.
Buradaymış.
Oğlum kill alamadım, ben vuraydım ya.
Merhaba merhaba.
Merhaba merhaba.
Ben kaçar.
Reis yine de yargı dağıtıyor.
Ya görüyorsun yine.
Hadi hadi hadi.
Eyvallah canım.
Ben kaçar. Dolduruyorum.
Gölgeler durmaz. Gölgeler durmaz.
Bu taraftan. Hızlı hızlı.
Soluna dikkat et.
120'ye gelsen amına koyayım. Ya sen ne yapıyorsun Sage? Alo hey millet de A'da.
Ah, kızdım ama.
Spike B'de düştü.
Sol sağ.
Oo, oğlum. Oo, arkanda da var.
Ayakta kalan son oyuncu.
Alırsın dayı.
Bu Spike'ı nasıl düşürdünüz?
Oye! Canavar geliyor.
Son 30 saniye.
Spike'ı yerleştirdim. Buldum. Yakaladım.
Zorbanın işi daha bitmedi.
Tek tabanca.
Eline sağlık kardeşim.
Kopya.
Sağ ol canım.
Ağların ölümcül sayfır.
Nasıl vurdum ibinne arkadaşı. Eyvallah birader.
Hadi hadi hadi.
Bir tık ben kill alamıyorum ama olsun.
Ben kaçar.
Titreyin. Kaçın.
2-3 gidiyorsun amına koyayım. Ben olsam yayını kapatırdım.
Hadi hadi hadi.
Aa, kim oraya? Burada. Duvar at kaldır bari amına koyayım.
Dolduruyorum.
Ya salak.
Gözlerini kapatalım.
At.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kanka ben bazen bas konuş şeyi unutuyorum, gruptan konuştuğumuzu kendi kendime konuşuyorum.
Lütfen ölmeyin. Yeni arkadaş edinmek zor.
Yapacak bir şey yok. Ben de aynısını yapıyorum.
Hızlı hızlı.
Kanka senin paran az, istersen benden iste. Bir dahaki tura da çek silah.
Ya lan 2 kilo alırım şimdi.
At onu.
Duvar kuruldu.
A'da düşman görüldü.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Hiç kaldırsana beni, yanındayım.
Gelsenize.
Görevin daha bitmedi.
Bir düşman kaldı.
Yine bu üç. Hızlı hızlı.
Spike'ı yerleştir. Spike'ı yerleştir. Dolduruyorum.
Spike yerinde.
Bu ne yapacak? 4 kişi de almayı mı planlıyor?
Hadi hadi hadi.
Ay sikeceğim kanka.
Arkanda.
Abi salak sen nereye bakıyorsun?
Kafes tetiklendi. Kafes tetiklendi.
Reyna burada gel.
Bir bak.
Ölmeyin. Onların canını istiyorum, sizin değil.
Hızlı hızlı.
Benimki bayağı iyi la. Her round bir kill. Ne diyor?
Güzel güzel aynen mükemmel.
Oğlum gelin bir A gidelim amına koyayım ya. Sikeceğim be şimdi.
Ya bu Neon çok küfür ediyor ya. Bunu şey etsek mi ki acaba? Mutelesek mi?
Seni bulacağım.
Açılıyor ilk önce onu bırak yavaşla. Hey. Çık. Yavaşından gir.
Side içi Sage var.
İndi. Hadi hadi hadi. Ben kaçar.
Yerinde. Bakın nasıl kaçacaklar.
Bir düşman kaldı.
Kendi base'inde, kendi base'inde.
Ellerinden gelen buydu değil mi? Yazık. Ben kaçar. Şifacılığımın ne kadar can sıktığını şimdi anlıyorum.
<laughs>
Reis bir an önce sen gümüş olman lazım acilen.
Oğlum nasıl
Ben kaçar.
Bu maçta da iyi XP verirse ben gold olacağım.
nasıl şey yapacağım oğlum?
Hadi hadi hadi.
<laughs>
Uşak çok iyi oynuyor ya.
Hadi bakalım.
Ay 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 ay.
Kanka girin benimle Allah için ya.
Dikkat dikkat.
Bakalım herkes neredeymiş? Buldum.
Oye! Canavar geliyor.
Beni tuttu lan, beni tuttu.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ah, göremiyorum.
Bizimkiler biraz şey salıyor biliyor musun oyunu?
Sayda çok geç giriyorlar ya.
Sayılar aksini gösterse de hiçbir şey kesin değildir. Unutma.
Neon iyi side açıyor aslında. Neon'un yanına, Neon'un arkasından gitsek.
Hadi hadi hadi. Ben kaçar. Hadi hadi hadi. Şşt, çekil. Hızlı hızlı. Ben kaçar.
Gölge çıkıyor. Gölge çıkıyor. Spike yerinde.
Bir düşman kaldı.
Burası. Silah burada. Burası.
Can, Sage.
Bu iş bitti.
Luçkup.
Söyle bebiş.
Ne yaptın canım?
Bunlar mı beni alt edecek?
Görüyorsun yine yargı dağıtıyorum.
Evet sen oynuyorsun baba. Oo 7 kill.
Ya alıyoruz da dayı uşak bırakmıyor ki. Uşak iyi oynuyor.
Silah takas edelim mi?
Şimdi tezgahı nereye kursam?
Lan bu iyiymiş lan.
Ben kaçar.
Çık önümden.
Ah kızdım ama. Bariyer kuruldu.
Arkanızdan koşacak ya, başka hiçbir şey yapamaz.
Çekilin yoldan. Hadi hadi hadi.
Canla beni, seç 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 seç.
Hızlı hızlı.
Spike taşıyıcımız öldürüldü.
Spike B'de düştü.
Ortada düşman var. Spike bende.
Bir düşman kaldı.
Ben kaçar.
O da B side'da, kendi base'inin o tarafta.
Spike düştü.
Al spike kur.
Ayakta kalan son oyuncu.
80 80.
Nerede la? Info versen.
80 işte arkandan bırakıyorum.
Tam karşında.
Kafes tetiklendi.
Görmedin mi? Aynen orada. Ya solunda ya da önünde. Önce sağına bak bence ama. Bu kadar zeki değil o, dolaşmaz. Bir fake ver direktmen önüne bak istiyorsan dostum. Bak bak soluna bak.
Son 30 saniye.
Dedim ben sana helal.
Hakikaten lan bu gerçekten salakmış.
Eline sağlık.
Oğlum o Gümüşelo'nun ben
Eyvallah canımın içi.
Bu yarının son turu.
kitabını yazdım.
Pinti olma.
Bak kendi elosunda vuramıyor, geliyor burada milletle dalga geçiyor. Görüyorsun değil mi bacana?
Kim lan o? Kim lan o?
Hızlı hızlı.
Ne on dayı?
Hadi hadi hadi.
Hiç ben sana atayım, sen iste kanka. Senin para yok.
Seç bizden, seç bizden iste de kalkan çek.
Ben kaçar. Duvar kuruldu.
Benle girersen oynarım.
Nasıl kaçacaklar?
Bir düşman kaldı.
Bırak arkasındayım.
Dolduruyorum.
Dolduruyorum.
Taraf değiştiriliyor.
Hadi hadi hadi. Ah, önümüzde.
Kardeşin nasıl oynuyor, beğendin mi kardeşim?
Merak etme.
Kanka yakıyorsun yine ya. Benim önümde bir tek sen kaldın oğlum. 9 kill'e 16 kill'i nasıl alayım hayvan?
<laughs>
7 kill var yo. 2 bela atmam lazım seni geçmem için.
Sen atan, ben sana inanıyorum.
İnşallah.
Orası sana emanet.
İçlerindeki ışığı söküp alacağım. Gölgeler durmaz.
B'ye geliyorlar.
Gölgeler durmaz.
Korkan. Korkan çocuğu olmaz yürü ya.
Sola doğru gidiyorlar, gel.
Bir düşman kaldı. Spike saldıran başlangıcında düştü.
Dolduruyorum.
Önünde ne on?
Spike saldıran başlangıcında.
Babuş. Telef ettin ortalığı babuş.
Onlar birer pil.
Bir kill aldık da çok önemli değil bir şey değil ya.
Hızlı hızlı.
O zaman bir şerif dansı. Ne dedin?
Vallahi direkt silah çektim dayı gardiyanla.
Seher yanında değilim ha.
Ya beni biliyorsun.
Gölge çıkıyor. Gölgeler durmaz.
Ne görecekler ki?
Hiç. <laughs> Canlasana beni Sage.
Ortada düşman görüldü.
B geliyor iki kişi.
Yok kesene.
Sıradaki.
Bir düşman kaldı.
Hızlı hızlı.
Spike B'de düştü.
Çok yavaşsın. Ben kaçar. Hah, buldum seni.
Son sayı.
Oğlum bir durun, ben de kill alayım ya.
Sonunu biliyorum.
Adam 23 kill almış kanka, 23.
Lan adam iyi oynuyor da biz de alalım kardeşim, bu ne ya?
Spike A'da düştü.
Killini.
Neredeler?
Dönüyorlar.
Kendi base'lerinden gidiyor.
Mid'den döndü amına koyayım bizim.
Bir düşman kaldı.
Hadi hadi hadi. Çarpılırsın demiştim ama.
Elinize sağlık.
Savunucular kazandı.
Oo, vuruşumu gördün mü sondaki vuruşumu?
Hadi hadi hadi.
Reis.
Evet kardeşim.
Yaptın.
Yayın bugünlük bu kadar. Holluk Team ekranlarından bugünlük bu kadar arkadaşlar. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkürler. Abone olup like atmayı, videomuzu izlemeyi, takipte kalmayı unutmayın. Hepinize şimdiden çok teşekkürler. Senin söyleyeceğin bir şey var mı kardeşim?
Yok kral. Kendilerine dikkat etsinler. Bol yorum beğeni istiyoruz lütfen, rica ediyorum.